Herkese merhabalar. Bu falımızda Koç burcunu Haziran ayında neler bekliyor diyerek Koç burcuna özel bir tarot açılımı yapacağım. Sizin de eğer burcunuz veya da yükselen burcunuz Koçsa bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları normalde astrolojik sıralamayla gidiyorum. Fakat bu kez tersten başladım arkadaşlar. Balıklar hep sona kalıyordu. O yüzden onlara bir jest yapmak adına bu kez bu ay için koçları sona bıraktık. Bütün burçları tamamladım. Koçla beraber tamamlamış oluyorum arkadaşlar bu videoyla beraber. Kahve falını da yorumlayacağım. Haziran ayı bütün burçların kahve falını da yine balık burcuyla bakarak başlayacağım. Burcunuzun kahve falını da izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımda burçlar özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız eğer sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı yaparak şöyle hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Her zaman olduğu gibi klasik tarotumuza başlıyoruz ilk olarak. Daha sonra da diğer destelerimizle açılımımızı destekleyeceğiz. <clears throat> Evet sevgili koçlar, Haziran ayına girerken ağır bir şekilde bir otoritenizi koyarak gireceksiniz. Aslında bir konuda haklı çıktığınızın ispatlanışıyla beraber bir yerlerde inanılmaz derecede el üstünde tutulmak. Yani burada size karşı mahcup bir durum var. Bir şey olmuş sanki ve bundan dolayı hani bir iddiayı kazandım, bir çekişmeyi kazandım ya da benimle bir konuda belki atışmışlardı fakat ben galip geldim diyeceğiniz bir şey yaşadığınız için karşınızdakilerin birazcık daha size itaat ettiği bir dönem. Şimdi itaat etmek deyince yanlış anlaşılmasın fakat e, burada ses çıkaramamak. Çünkü o kadar bariz bir şekilde e, ben haklıydım, e, beni dinlemediniz ifadeniz var arkadaşlar. Bu yüzden Haziran ayına biraz daha rahat bir enerjide başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yaptırım gücünüzün oldukça fazla olduğu bir dönem. Bu arada şu da var, bir takım yükselişlerle de başlayacaksınız aynı zamanda Haziran ayına. Yani iş hayatınızda yavaş yavaş işte o emeklerinizin karşılığını almaya başlamak veya farklı konularda bir takım verdiğiniz emeklerin yavaş yavaş geldiğini görmeye başlayarak arkadaşlar başlıyorsunuz Haziran ayına. Bu arada Haziran'ın ilk iki haftası böyle birazcık kırıcı sözler duymak diyeyim. Yani bir şeylere alınabilirsiniz arkadaşlar. Şu var, birazcık daha duygusal olarak hassas olacağınız bir dönem aslında. Çünkü Koç burcunda ne var biliyor musunuz? Koç burcu genel olarak evet öfkesini dışarı atar fakat kırıldığı zaman belli etmez ya da başka şeylerle kendini avutur vesaire. Onu çok görmezden gelir. Çok uzun süre duygularınıza bastırınca, dışarıda güçlü görününce o duyguyu çok fazla içeride yaşadığınız için bir noktanız geliyor. O dönem hassas oluyorsunuz. İşte Haziran'ın ilk iki haftası bu dönemi yaşayabilirsiniz. Tam olarak o hassas olduğunuz dönem olduğu için yapılan şeyler daha böyle kişiselmiş gibi algılamanıza ve tepki vermenize, kırılmanıza yol açabilir arkadaşlar. Bariz bir şey yok aslında. Yani bunu demeye çalışıyorum size.
Evet, üçüncü kartınız hayatınızdaki önemli bir bitişten bahsediyor arkadaşlar. Bir yerle ilişkinizi kesmek veya bir kişiyle bir ilişkide bitiş olabilir. Fakat şu var, burada bitişin her ne olursa olsun sizin lehinize olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çünkü koçlarda da şu vardır. Koçlar kolay kolay terk edilmez. Onlar terk ederler. Terk edildiyse bile terk edilmeye müsaade etmiştir. Çünkü koç bir şeyi gerçekten çok istediğinde alır. Muhakkak alır. Yani bunu alamamanız muhtemelen onu almayı ya da orada kalmayı çok istemediğiniz anlamına gelir. O yüzden terk ediliyorsanız bile bunun bilincinde olun arkadaşlar. Bilinçli olduğunuz halde bilincinde olmayarak böyle sanki terk edilmiş hissi olabilir. Fakat burada bir şey var. Bir şeyler bitiyor arkadaşlar. Haziran ortası gibi. Bilmiyorum, bir ortamı terk edebilirsiniz. Bir işiniz sonlanabilir. Bir ilişkiniz, bir arkadaşlığınız bitebilir. Fakat bu her halükarda sizin verdiğiniz karar. Onlar bile gidiyor olsa sizin müsaade etmenizle olan bir bitiş. O yüzden her halükarda şu var arkadaşlar, şimdi diyebilirsiniz ki ya ben işim, iş ilişkim bitmiş, ne yapacağım, işsizim, hani bunu nasıl bana olumlu olabilir? Arkadaşlar sizin çok hızlı bir toparlanma gücünüz ve özgüveninizin çok yüksek olmasından dolayı e, hızlı bir şekilde o biten şeyleri yerine koyabilme gücünüz var. Bundan dolayı bir, bir ilişki, pardon, iş bitiyorsa bile e, daha iyisini bulacağınız anlamına geliyor kısaca bu. Ve kartınızda zaten diyor ki başka planlarınız var. Arkadaşlar bir yerlerde var olan o düzeni bozmakla ilgili planınız var. Ya ben bu işte çalışıyorum ama burada kalıcı değilim. Benim başka planlarım var. Ben başka bir iş yapmayı düşünüyorum. Veya işte ben burada oturuyorum ama bu evde kalıcı değilim. Ben başka eve taşınmayı, başka yere taşınmayı düşünüyorum gibi gibi. Zihninizdeki bu düşünceden dolayı adımlarınızı biraz daha buna yönelik atacağınızı görüyorum sevgili koçlar. Ve bundan dolayı da şöyle bir durumunuz var aslında. Bu ertelenmiş bir girişim gibi. Yani zaten düşünüyorduk fakat ertelenmişti. Yavaş yavaş adım atmaya geçiyorsunuz bununla ilgili arkadaşlar. Bilmiyorum, her neyse düşünceniz. Güzel sonuçlar alacağınızı, bundan dolayı planlı, programlı ve yavaş ilerlediğinizi gösteriyor aslında kartınız. Ve kafa karışıklığı yaratabilecek önemli bir teklif alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle kadınsanız bir erkekten bir ilişkiyle ilgili kafanızı karıştıracak bir teklif. Şimdi ne gibi? Yani öyle o kadar iyi birisi ki hani çok bir şey hissetmiyorum fakat reddedersem pişman olabilirim. Bir şans versem mi? Ya da ne bileyim aslında bir ilişki yaşamayı düşünürsünüz ya da aklınız eski sevgilinizde vesaire kalmıştır. Fakat burada bu kişiden de etkilenme durumunuz söz konusudur. Bundan dolayı da kafanızı karıştırabilir. İlla ki ilişki olması gerekmiyor ama sizinle net bir şekilde önemli bir teklif sunacak, sizinle bir kişi olacak burada. Özellikle Haziran ortası veya Haziran'ın on beşinden sonrası diyebilirim. on beş yirmisi arası böyle bir durum yaşanması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Ve koçların cömert yapıları birazcık Haziran'da sarsılabilir arkadaşlar. Neden? Önemli anlamda değil. Sarsılmak deyince kötü algılamayın. Ama burada şu var.
Siz para harcamayı çok seversiniz. Sizin için çok önemli arkadaşlar. Parayı hani böyle bir illaki her şeyi yatırıma yöneldim. Şimdi yatırım yapıyor olabilirsiniz ama ben sırf yatırım yapacağım diye kendi şeyimden kısamam dediğiniz durumlar yaşıyorsunuz. Fakat burada bir süreliğine belki mecburen böyle bir takım kısmalar yaşıyor olabilirsiniz. Paraya dair konularda Haziran ayında belki beklediğiniz bir şey gelmedi. Belki bir para gelecek biliyorsunuz ama yavaş olduğu için Haziran'da gelmeme riski var. Bundan dolayı paranızı daha düşünerek harcamak diyeyim arkadaşlar. Cimrilik değil fakat biraz daha tasarruf yapma planları ön planda olabilir. Yani Haziran ayında her zamankinden daha az para harcamak gibi bir takım temkinli yaklaşımlarınız söz konusu. Fakat küçük bir paranın gelişinden de bahsediyor. Ama diyorum ya, bir para geliyor, aslında para gelmiyor değil. Haziran ayında hiç para gelmiyor değil. Fakat burada gelen paranın yetmeme ihtimali var. Önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Çekindiğiniz durumlar olabilir. Bundan dolayı da bir süreliğine temkinli ilerleyeceğinizi gösteriyor. Fakat var arkadaşlar, Haziran'ın ikinci yarısında da bir miktar paranın gelişi var hane içinize. Ve şunu söyleyeyim, koçlar için de özgür olmak, yani birilerinin yaptığınız işe karışmaması lazım. Burada aslında özgürlükten ziyade bunu söylüyorsunuz. Ya ben bir iş yapıyorum, bana karışmayın. Destek olmuyorsanız köstek de olmayın. Bırakın ben kendi halimde yaparım diyerek net bir şekilde böyle bir tepki göstereceksiniz arkadaşlar bir yerlerde. Yani şu var, belki sizin yaptığınız işe çok fazla yorum katılması veya sizinle ısrarlı bir şekilde ortaklık çabaları olabilir. Ben bunu tek başıma yapmak istiyorum. Kendimi denemek istiyorum ya da işte bir şeyleri kendi başıma halletmek istiyorum diyerek birilerini çevrenizden uzaklaştırmak arkadaşlar. O konu için. Hepinizle arkadaşım fakat şu işi tek başıma yapmak istiyorum diyerek. Çünkü kendinizi kanıtlamak istediğiniz bir alan var ve bunu yapacaksınız. Ve diyor ki koçlar sınırlarını aşıyor. Aslında şu var, koçlar bir yerlerde tanınmışlığınız da artacak. Bir, bir bakıma anlamı da budur. Yani bir grup insan tarafından daha çok konuşulmak, daha çok e, dikkatlerin üstünüze çevrilmesi ve her zaman yaptıklarınızdan daha farklı şeyler yapabilmek. Şimdi babanıza karşı gel- gelemiyorsanız mesela, benim babam çok despot bir insandı. Ona karşı gelemezdim hiçbir zaman. Yaptığı ne kadar yanlış olursa olsun söylediği, hep susup evet deyip otururdum. Fakat bu kez ona cevap verdim. Bana kızması ya da işte onun tarafından baskı görecek olmam umurumda olmadı ve ben bu tepkiyi verdim. Anlatabiliyor muyum? İşte bu da bir sınırları aşmaktır. Herkes için farklı olabilir. O yüzden örnek olarak verdim. Bu tarz durumlar yaşanacak Haziran sonlarına doğru. Ve yeni yeni hayaller kuruyorsunuz. Koçlarda hayaller bitmez. Koçların hay- şunu söyleyeyim, hayal kırıklıklarınız uzun sürmez. Çok fazla hayal kırıklığı da yaşamazsınız zaten arkadaşlar. Bunu görüyorum. Çünkü olmayacak hayalleri de kurmuyorsunuz. Şimdi diyorsunuz ki burada ben e, yeni yeni hayaller kurmalıyım. Yeni bir şeyler yapmalıyım. Kendimi geliştirmeliyim. Kendime bir katkım olmalı diyerek e, arkadaşlar bir takım hayallerinizde de güncellemeler yapacağınızı görüyorum. Hayır, ben daha fazlasını yapabilirim mi? Potansiyelinizi keşfetmek arkadaşlar. Bu arada gizli kalmış bazı yeteneklerinizi de keşfedebilirsiniz. Kartın bir diğer anlamı da budur. Yani aslında Benim şöyle bir şeye yeteneğim var. E madem ben neden bunu paraya dönüştürmüyorum? Ya da en azından hobi olarak şöyle bir kursa gitsem bir değişiklik olur. Hani kendinizde o gizli kalmış cevherleri de ortaya çıkarmak aynı zamanda. Bunu da yaşayacaksınız diyelim. Ve hemen ikinci destenizi de yaymak istiyorum. Bu destenizden de dört kart seçeceğiz arkadaşlar. Evet. Her türlü ilişkinizin dengeye geleceği bir dönem Haziran ayı. Çünkü şu var, Mayıs ayında bazı hatalar yaptım. Birilerine fazla değer verdim. Benden fazla yüz buldular. Fazla iyilik yaptım. Bunu artık yapmıyorum. Bakın bunun şeyi aslında kendini geri çekmek. Veya evet ben çok fazla kendimi geri çekmişim. Bazı ilişkilerde de benim adımı atmam gerek diyerek o dengeyi sağlayacaksınız ve bazı ilişkileriniz düzene girecek arkadaşlar. Hangi ilişkinizde dengeler bozulduysa bunu siz belki bütün ilişkilerinizde yaşadınız. Belki sadece gönül ilişkinizde, belki sadece arkadaşlık ilişkinizde, akrabalık ilişkinizde bilemiyorum. Fakat o dengeler tekrardan rayına oturuyor kısaca. Bunu gösteriyor. Ve kartınız bazı kararsızlıklar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Yani bir karar verdim ama vazgeçtim. Yani e, acaba doğru mu karar verdim, emin olamıyorum diyerek e, bir takım kafa karışıklıklarınız sizi bazı konularda yeniden düşünmeye itebilir sevgili koçlar. Çünkü burada e, emin olamadığınız şeyler konusunda diretmek gibi bir durumunuz yok. Yanlışsa şimdi nereden dönersek oradan kar diyerek bazı düşüncelerinizi, kararlarınızı yeniden sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir çekiciliğiniz artıyor diyor. Haziran'ın ikinci yarısı bir arkadaşlar şurada da görmüştünüz. Söylemiştim bakın, dünya kartınızda bir tanınmak, ünlü olmak, yani bir grup çevrede konuşulmak, bakışların üstünüze çevrilmesi. Burada aynı zamanda seksapalitenin artışıyla beraber beğeniyi, bakışları üstünüze çekmek, bundan dolayı da konuşulmak gibi durumlar yaşadığınızı gösteriyor arkadaşlar. E, bu tarz bir durum yaşayacaksınız. İlgiler üstünüzde. Ve diyorsunuz ki koçlar, benimle artık imalı, üstü kapalı, soğuk savaş vesaire yapmayın. Neyse derdiniz açık açık konuşalım. Çünkü çok sıkılmışsınız. Üstü kapalı, imalı, yok alttan laf sokmalı vesaire. Böyle şeyler sizin tarzınız değil zaten. Koçlar ne aklında ne varsa olduğu gibi dan diye söyler karşı tarafa. Burada da diyorsunuz ki ben zaten bir şeylerin açıkça konuşulması taraftarıyım. Siz de benim, benim gibi net olun diyerek karşı tarafı birazcık zora sokabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Ve hemen üçüncü destenizi de yayacağım. Buradan da sizler için dört adet kart seçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Zaafınız olan bir konu mu var sevgili koçlar? Sanki özellikle Haziran başında zaafınız olan bir konu veya bir kişi sizi yeniden rahatsız edebilir. Yani şu var. İşte benim toksik bir ilişkim vardı eski sevgilim. Ben ona karşı koyamıyordum. Herkese verdiğim tepkiyi ona veremiyordum. Tam onu hayatımdan çıkardım, unuttum derken tekrar bana bir tepkisi, bana karşı bir tutumu ve beni tekrar rahatsız etmesi ya da bana karşı bazı adımları beni ona karşı sanki teslim oluyormuşum gibi his, hissetmek noktasında zorlayabilir dediğiniz bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Aslında bundan bahsediyor. Yani kendinizi teslim etmeyin diyor ama böyle bir zaafınız olan da bir konu var net bir şekilde. Evet. İkinci kartınızda maddi manevi bir şeyleri kaybetmiş olabileceğinizi söylüyor. Yani bir eşyanızı kaybetmek, bir paranın bir miktar kaybolması veya size ait olan bir şeyin yitip gitmesi gibi çok önemli bir konu değil arkadaşlar. Fakat bir kafanızı kurcalayacak, nereye gitti bu diyerek böyle bir özellikle Haziran ikinci haftası gibi daha çok böyle arayacağınız bir şey olabilir. Ee, çok önemsenecek miktarda yüksek ya da çok önemli bir eşya vesaire değil arkadaşlar ama sizi yine de bir bu noktada biraz aratabilir. Üçüncü kartınız yalnızlık enerjisinin biraz yükselmeye başladığını söylüyor. Şimdi koçlar hem sosyaldir hem de bir nebze kendine baş başa kalmaya da ihtiyacı vardır. İşte sanki o sosyal dönemden çıkmışsınız ya da sosyal olmanıza gerek yok fakat iletişim yoğunluğunun olduğu bir dönemden çıkmışsınız. Biraz kafa dinlemem, yalnız kalmam, kendi başıma hareket etmem lazım diyerek bilinçli bir yalnızlığı seçeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Bir miktar Haziran ayında bazı şeyleri daha çok tek başınıza yapmak gibi e, durumunuz olabilir. Ve bir utanç duygusundan bahsediyor. Sizi böyle hani böyle bir şeyler yapıldı, ben onların adına utanıyorum dediğiniz bir şey mi var? Çünkü bu sizin utancınıza benzemiyor arkadaşlar. Yani ailem adına utanıyorum, iş yerimdekiler adına utanıyorum. Ya o gruba dahilim çünkü ben de onlardanmış gibi hissediyorum kendimi. Ama onaylamıyorum yaptıklarını. Hani böyle bir şey olabilir mi? Ya da birinin yaptıklarından dolayı kendinizi de sorumlu hissetmek gibi bir duygu olabilir. Sanki Haziran sonu gibi böyle bir durum yaşatacak size bir şeyler. Ve hemen şöyle sondan bir önceki destenizi de yayacağız. Buradan üç kart seçeceğim sizler için. Evet. İlk kartınız demiştim. Bu kartınız şimdi birbirini destekleyen kartları tekrar tekrar yorumlamak istemiyorum. Birazcık daha yalnızlık, ıssızlık arkadaşlar. Sessizlik, sakinlik ihtiyacı aslında. Bunu hissediyorsunuz sevgili koçlar. Yani bazı noktalarda biraz daha yalnız kalmam gerekiyor. Bazı işleri yalnız halletmem gerekiyor. Bir de sıkılmış olabilirsiniz. Çok fazla e, insanların müdahalesi, her şeyi biliyor olması vesaire size sıkmış olabilir.
Böyle bir durum. Ve giderek diyor bir sanki çevrenizde kalabalıklaşmaya başlıyor arkadaşlar. Bu başka anlamda tabii ki. Bir şey var. Bir yerde giderek yükseliyorsunuz ve birilerinin dikkatini çekiyor. Zaten söylemiştim, Haziran ayında bir çekiciliğinizin arttığı bir dönem var. Bu hem karşı cins tarafından hem de hem cinsleriniz tarafından beğeniyle ve hayranlıkla karşılanacak bir durum. Bu yüzden de çevrenizde giderek e, size yaklaşma çabaları olan insanlar olabilir. Sadece gönül ilişkisi anlamında değil, işte sizinle arkadaşlık kurmak isteyen. Giderek zenginleşirseniz ne olur mesela? Arkadaş çevreniz artar değil mi? Çoğalır. Niye? Çünkü herkes parayı sever. Parası olan insanı sever. Onunla arkadaşlık kurmayı da sever. Bunun gibi aslında böyle bir sizin kendi gücünüzle var ettiğiniz bir şeyden dolaylı yoldan faydalanmak için sanki böyle bir çevrenizi kaplıyorlar gibi. Evet, şöyle bir, bir yerlerde bir anda ortalığı karıştıracak bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Hani bir anda alacağınız bir haber, işte o iş yerindeki bir iş ortamını veya evdeki bir havayı bir anda değiştirebilir arkadaşlar. Hani bir anda bir kaos ortamının olması gibi. Çok önemli bir konu değil aslında. Fakat bazen olur ya, hani böyle dinginken bir anda bir rüzgar, bir fırtına, böyle bir olaylı, sonra tekrar durulur. İşte Haziran sonu gibi böyle bir durum yaşanma olasılığı oldukça yüksek görünüyor. Bulunduğunuz, sık bulunduğunuz bir çevrede. Ve şöyle son olarak son destenizi de yayacağım. Buradan da bir üç kart seçeceğiz ve açılımımızı tamamlayacağız. Evet. Bazen kendinizi kaybolmuş gibi hissediyorsunuz. Aslında bu sorgulamak, biliyor musunuz? Biraz daha felsefi düşünceye geçiş. Ben böyle yapıyorum ama bilmiyorum benim yaptığım mı doğru? Acaba şu şekilde mi yaşamalıyım? Ya şimdi şunu düşünün. Elinize bir miktar para geçmiş. Tamam mı? Paranız var fakat sizin yine zihniniz dolu. Ben bu parayı gerçekten harcamalı mıyım? Gönlümce. Yoksa buna yatırım mı yapmalıyım? Şimdi yatırım yaparsam şu an parasız olacağım. Harcayamayacağım. Ama ya göremezsem o parayı alacağım zamanı şu an mı harcamalıyım? Ya da şu an harcarsam ileride keşke yatırım yapar, yapsaydım, işte parayı bilmem kaça katlardım, o zaman daha fazlasını harcayabilirdim gibi mi düşüneyim? Yani orada aslında bazı şeyleri tam olarak otur, oturtamamak, anlatabildim mi? Ya o konuda net değilim. Net olsam ne karar vereceğim belli. Fakat net olmadığım için düşünceler arasında kaybolmuş gibi hissediyorum dediğiniz bazı durumlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Sakin olun. Bu böyle düşünmeniz çok. Bazen de kendinize izin vermeniz gerekiyor. Tam olarak ben ne istiyorum? Ben ne yaparsam keyif alırım. Bir de hep şunu kendinize hatırlatın arkadaşlar. Yani bundan üç ay sonra Allah korusun diyelim ama vefat edecek olsanız şu an ne yapmak istersiniz? Ne, ne, mesela ne yaparsınız şu an boş oluyormuş gibi ya da e, hani ne yaparsanız rahatlayacakmış gibi. Biraz da öyle düşünüp aslında ona göre hareket etmek sizi rahatlatabilir.
İkinci kartınız affetmek arkadaşlar. Birini çok fazla süründürdünüz mü? Bana haksızlık yaptı, beni terk etti, beni aldattı, bir şeyler yaptı, bir şeyler olmuş, size karşı yapılmış bir haksızlık var ve bunun affı dileniyor arkadaşlar. Normalde kolay kolay affetmez Koç burcu, fakat diyorsunuz ki ben çok süründürdüm, üstünden de çok sular aktı. Neyse artık affediyorum diyerek böyle bir affedişiniz olabilir. Özellikle Haziran ortası gibi, ikinci, üçüncü haftası gibi böyle bir durum daha çok yaşanabilir. Ve son kartınız kaderin müdahalesi arkadaşlar. Bu kartın anlamı nedir? Diyor ki Haziran ayı biterken diyor bazı şeylerin kendiliğinden olduğunu göreceksiniz. Yani çok uğraştığınız ama olmayan bir şeyin akışa bıraktığınız anda kendiliğinden rayına oturması. Ve bunun size yaşatacağı bir mutluluk var arkadaşlar. Çünkü bu şeyi çok istemişsiniz. Bu belki aşk hayatınızda arzuladığınız bir şeydi. Bir kişi, çok uğraştım onun gönlünü kazanabilmek için ama hani yeterince istediğim gibi olmadı ama ben de şimdi bıraktım, ne yaparsa yapsın dedim. Kendiliğinden size doğru çekilmeye başladığını fark etmek, hissetmek. Aynen böyle durumlar olabilir. Verdiğim tabii ki de bir örnektir. Farklı bir konuda farklı bir şekilde de yaşayabilirsiniz. Fakat bir şeyi evren sizin ayağınıza getirecek diyor arkadaşlar. Kalben ne istiyorsunuz bilmiyorum ama böyle istemişsiniz, uğraşmışsınız, olmamış, vazgeçmişsiniz veya da uğraşıyor ama eskisi kadar uğraşmıyorsunuz. İşte bunun kendiliğinden gerçekleşmesi gibi bir durum Haziran sonu gibi yaşanacak diyoruz. Ve son olarak Koç burcunun falını da burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.